Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün altın koridorunda Lesley oynamayı planlıyorum. Rakip piklere göre oynaması zor olacaktır ama bilmiyorum <laughs> başarabilir miyiz? Başarmak zorundayız açıkçası. Yin var. Yine karşı biraz ringde sorun yaşayacağım. Clint'in laning'i bayağı iyi. Ama şöyle bir trik verebilirim sizlere. Lesley'e nişancı amblem girdim. Full saldırı gücü ve kritik girdiğim için hasarım fazla olacak biraz. Belki karşılık verebilirim Clint'e. Güzel, çok güzel. Çok free'den iki tane hit attım. İyileşmesini de kullanmak zorunda kaldım.
Live, then make them pay.
Böyle böyle bunu dürtersek bayağı işimize gelecek lane aşamasında. Bu kostüm de bayağı klas bir kostümmüş.
Stay.
Lesley main olmak için yeterli bir sebep sadece kostüm.
Do not look back.
Global birden çaldım bu build'i. Onun build'i deneyeceğim.
To live, I'll have to kill. Save your words.
<laughs> Burada biraz dileneceğim. Şundan biraz can çalmaya çalışacağım. Böyle dileneceğim. Minyonlara son vuruş atıp atıp kaçacağım. Atıp atıp kaçacağım.
Change?
Biraz baitleniyor gibime geliyorum da.
Not for me.
Şu an böyle kafamda çanlar çalıyor. Bura tehlikeli diye. Evet, doğruymuş.
Nothing breaks me.
Alamazsın ringe. Alamazsın. X skill'im var. Görüş lazım. Bir tane vurayım. Vurdum. Bir tane daha almış ringe. Çok güzel. Asistimi aldım. Uzun zamanların tecrübesi olunca böyle kafanda çalan seslerin <laughs> bazen gerçek mi saçma mı olduğunu anlamıyorsun ama genelde doğru çıkıyor fazla tecrüben olunca.
Fear is a lesson to be learned.
Geliyorum. Okey, flash'ı yok.
Now!
Şöyle tamamlamaya çalışsak 220 can kesemedik.
Nothing stands in my way.
Minyon kessen 2 minyon yaklaşık 180 gold ediyordu. Ben Clint'in %100 kesileceğinden emin olamazdım. 180 gold da Clint verecek bana. En fazla 200 verecek. Bu açığı kapatamazdım. Biraz oyun bilgisi olması gerekiyor kıymetli arkadaşım.
Hemen alırsam çok mutlu olacağım. Süper. Clint artık beni kesebilir böyle demecini yersem. Yemezsem şöyle uzaktan uzaktan karşılık veririz.
No one escapes my bullets.
Uf, çok iyi hasarım var lan.
Let's shoot it out. The debt must be paid.
Yine kimse yok. Böyle çok sessiz olunca koridor aşaması <laughs> bir pusu geliyor genelde.
They ask for it.
Ulti ile görüş alabilirim de ultiyi böyle boşa kullanmak istemiyorum. Ya buradaymış zaten eleman. Bir tane çakabilir miyim? 2, 3, 4.
Let's see who's the last one standing.
Ben de mi fightlayacağım? Ben kazanırım ki.
I don't miss.
Güzel. 300 canı kaldı. Plate'i kasabileceğim buradan.
Down.
Free bir plate yaparız. 10 numara 5 yıldız olur. Gush'una bak, 2'de 2 attı. Süper süper.
Let's see who's the last one standing.
Buradan da bayağı bir gold aldım. <clears throat> Vallahi kostüm o kadar güzel ki Lesley main olasım geliyor.
Let's shoot it out.
Aa, Franco flash'ını kullandı. Güzel oynadı. Ama bir sürü gold ve minyonların hepsini aldım. Bu beni pek etkilemeyecek. Güzel deneme ama ölmedi sanırım. Aa, öldü. Geliyorum oraya. Görüş. Heh.
Fear is a lesson to be learned.
Çok güzel. Kuleyi de düşürürüz aslında buradan. Tabii ki Yin gelmezse Yin kayıplarda göremiyorum.
I'll have to kill.
<laughs> Buradaymış. Kaç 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 kaç. Alamazsın ringi, alacak. Yetişecek. Güzel. Bana vuramazsın. Kaç, geri git. <laughs> Oğlum adamı lan lan. Aha, yaşıyorum. Güzel. Güzel. <laughs> Adamı tilt ettik lan. Hem ölmedim.
Escapes my
Hem her şeyini kullandı. Hem saçma bir şekilde kaçtım. Hayat bana güzel.
Çok iyi Lesley oynuyorum sanırım.
Time for a showdown. Nothing stands in my way.
Çok güzel bir flash Khufra. Az önce bana ne yapıyor bu? Bu Franco'lar beni kesmek için çok uğraşıyor. Saçma bir şekilde bir şeyler yapıyorlar.
I'll make them pay. I don't miss.
Az önce Khufra bana sen minyon kes deyip biraz akıl vermişti reis.
The dead.
Oyun kalitesini az önce gördük kardeşimizin. Maşallah. Ne kadar güzel bir öğretici, öğretmen.
They ask for it.
Oynarız. Oynarız. Gel vur Gusion, vur vur. Vur. Kankam vur artık, niye pusuyorsun? Bak arkaladılar. Sen vurana kadar 40 kişi geldi arkamızdan. İyi giderken Kagura'yı aldım yanımda. Öldüm bu arada. Sen de mi öldün? Gusion niye pusuyorsun? Kimi bekliyorsun? Franco'yu tekleyip geçsene güzel kardeşim benim. Bu ilkte de umutsuzluk önerilmiş ama neyse dediğini alayım adamın ya. Adamın dediğini alırsak belki iş yapar.
Nothing breaks me.
Global bir reis belki işini biliyordur.
Do not look back. Save your words.
<laughs> Gold'uma çökmeye çalıştı. Öyle bir dünya yok.
Change? Not for me. Protect. Now!
Güzel. Tam kafasından vurdum. Bir lord yapabiliriz aslında ama YZ de uçarak geliyor.
I'll make them pay.
Ne kadar fazla vuruyorum, 1945 kritik. Yetişebilirsem Clint'e yetişmeye çalışacağım.
They ask for it.
Çok güzel dodge attım. <laughs> Abi bu kahramanın hakkını veriyorum ya. Umarım
To live, I'll have to kill.
OTP'leri hak verir. 10 numara oynuyorum. Ama OTP'ler her zaman beni eleştiriyor ve sevmiyorlar. Neden bilmiyorum.
Time to shoot around.
Kardeşim ikinci tuşa basacaktın, o ara basmadın. Kardeşim şunu yapacaktın, o ara yapmadın. Ama gerçekte olan <laughs> da 0-5 oynamaları.
Nothing stands in my way.
Yine de çok eleştiriyorlar, anlamıyorum. OTP olmak bunu gerektirir. Geldim geldim geldim, oyna. Oyna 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 oyna.
Let's see who I don't miss.
1, 2, 3, güle güle. Yine gitmiyorum bile farkındaysanız. Sniper'ım yetiyor ona.
Nothing breaks me.
Kostüm aşırı güzel ya. Kanatları manatları var. Şöyle hafif. Gözle gözükmeyen şekilde, hafif bir şekilde. Geliyorum. Kagura'yı yamulturum da Franco ultisini yemek istemiyorum. Yedim bile. En azından kestim. Cecilion da yetişti. Ne güzel, o da öldü. Fena değil. Damage'im aşırı iyi. Bitmeyen savaşı satın aldıktan sonra daha da fazla hasarım açılacaktır. Ama eksik bir item'ımız var. Bu da zırh delme. Zırh delmemi tercih etmeliyim yoksa kırmızı fantom mu bilmiyorum. O an karar vereceğim. Ama zırh delmeye biraz ihtiyacım olacak gibi şu anlık gözüküyor.
No one escapes my bullets. The debt must be paid. Fear is a lesson to be learned.
Geliyorum, sniperlayacağım. Vermedi asist. Kagura yol üstümden geçebilir, o yüzden hiç önüne atlamak istemiyorum.
Let's shoot it out.
Şurada bekleyebilirim. Yamuldu. Güzel zıplattım lan geriye.
Change?
Kagura buralarda pusuyor olabilir. Kontrollü gitmem lazım. Temiz gözüküyor şu anlık. Bravo 6 going dark.
Stay back. I don't miss.
Boom boom boom. <laughs>
Do not look back.
Item'ı bitirmem lazım o arada pusu yemeden. Bir şey diyeyim mi? Gusion bu Lord'u kaptıracak gibime geliyor.
Save your words.
Yin gelip alacak bu Lord'u. Bu arada alıyordu gerçekten. Gusion'da öyle bir potansiyeli gördüm ben. Yanlışlıkla bende kaldı. Yanlış attı çarpı. Oğlum herkese sırayla vurmaya çalışıyorum da hepsi kaçıyor gidiyor.
Repent now.
Ne kadar havalı bir Lesley'im. Görüş alma potansiyeline bak. <laughs> Clint benim için doğa rüzgarı satın almış.
Stand.
Demek ki tehlikenin farkında.
Do not look back.
Bence siz kendi aranızda halledersiniz. Ne diyor? Kendi aranızda halledersiniz report işini. He, sen çok iyi oynadın, doğru.
Time for a showdown.
Millete laf ediyorsun.
I don't miss.
Uzaktan uzaktan herkesi 100 canı kaldı.
Live, then make them pay.
Demeçlemeye çalışıyorum da yeterli olmuyor.
They ask for it. Let's see who's last.
Ah, olmadı planladığım şey. Kardeşim o flash'ı yanlış attın kardeşim. Öyle yapmayacaksın. <laughs> O tip bir atasözü.
Let's shoot it out.
Kardeşim Lesley'de böyle flash atılmıyor. Lesley'de flashları yanlış atıyorsun. Kardeşim ikinci skill'le niye insek atmıyorsun? <laughs> Oğlum böyle yapıyorlar. Çok komiğime gidiyor. Maç uzayacak bu arada. Bir sonraki Lord'la belki.
Escapes me.
Tabii ben düşersem maçı kaybedeceğiz. Orası ayrı. Ama düşmemem lazım. Bunu başarabilirim. Geliyorum. Ama gerek kalmadı bile. Yamuldu yiyin lan.
Stay back.
Ah o hiti Clint'e atsaydım var ya hayatı kapanırdı. 110 oynarız aslında. Buralar temiz. Franco yok. Attırmayacağım base. 1, 2, 3, 4. Bir tane de atamadım.
No one escapes my bullets.
Giremem o çalıya, girersem tek yerim.
Kardeşim neden o çalıya girmedin?
The debt must be paid.
<laughs> Seni kesemez diyor Zong. Sen Lesley'sin. İkinci skillini kullanırdın.
Fear is a lesson to be learned. Repent now.
Güzel, hasarım çok iyi. Gusion bunu kaptırma lütfen. Yanlış attı da neyse aldık.
Save your words.
Süper. Bunu da havada keseriz ha. Hasarım bayağı iyi. Devam devam. O kadar da gidemem.
I don't miss.
Ama sniper'la bir iki tane çakarım. Ah, süper. Buradan da maçı bitiririz. Arkadaşlar Lesley oynadım. Umarım oynarken eğlenmişsinizdir ben oynarken. Ben eğlendim açıkçası. Güzel maçtı. Bu şekilde kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve unutmayın. Lesley oynamayın. Hiçbir işe yaradığı yok kahramanın hard maçlarda. Oynamayın. Bay bay. Kamu spotu.